Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün simit poğaça tarifim var sizlere. İçerisinde peynir kullandım. Enfes bir tarif gerçekten. Sizleri hiç bekletmeden hemen yapım aşamalarına geçiyorum. Karıştırma kabımın içerisine 200 mililitre bardak ölçüsüyle 2 su bardağı süt ilave ettim. Sütüm soğuk bu arada. Arzu ederseniz ılıtabilirsiniz ama birazdan kaynar su ekleyeceğimiz için istediğimiz seviyeye gelecek sıcaklığı, bu yüzden ılıtmadım. Aynı bardak ölçüsüyle 1 su bardağı ayçiçek yağı, 1 su bardağı dolusu kaynar su ilave ettim karıştırma kabımın içerisine. 1 paket instant kuru mayayı ekliyorum. Üzerine 3 tatlı kaşığı dolusu toz şeker ekliyorum. Ve şöyle bir karıştıracağım öncelikle. Birazdan un ilavesi yapmaya başlayacağım ve tuzunu da bu aşamada atacağım. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde un ilavesine başladım. Hamur işlerinizde her zaman ununu yavaş yavaş ekleyerek kontrollü bir şekilde ilerlerseniz hamurlarınızın kıvamı her zaman istediğiniz şekilde olacaktır. Un ölçüsü vermiyorum çünkü kullanmış olduğunuz unun kalitesi, özü her zaman için ölçüyü bir tık da olsa değiştirebilir. Bu yüzden kontrollü bir şekilde un ilavesi yaparsanız hamur işleriniz çok güzel olacaktır. Makinem yavaş yavaş hamuru yoğururken ben de ara ara un ilavesi yaparak kıvamını kontrol ediyorum. Un ilavesi yaparken her zaman ununuzu eleyerek kullanın lütfen. Hamurunuz tamamen böyle elinizden ayrılıp bu şekilde yapışmayan bir kıvama geldiği zaman artık un ilavesi yapmayı bırakalım. Çok güzel bir hamur kıvamı oluyor gerçekten. Sizi hiç üzmeyecek bir hamur tarifi bu. Birçok hamur işinde kullanabilirsiniz. Hamurumun üzerine güzelce kapattım. Şimdi üzerine bir örtü sereceğim ve mayalanması için kenara kaldırıyorum. Ben de bu aşamada hemen poğaçalarımızın iç harcını hazırladım. İçerisinde sadece beyaz peynir ve maydanoz kullanacağım. Sizler arzu ettiğiniz iç harç ile hazırlayabilirsiniz. Hamurum da çok güzel bir şekilde kabardı gördüğünüz gibi. Şimdi hemen poğaçalarımı şekillendirme işlemine geçebilirim. Öncelikle hamurumun bir havasını alacağım. Şu şekilde kaldırarak tamamen kabarcıklarının havasının sönmesini sağlıyorum. Hamurumun kenarını köşesini topladıktan sonra şekillendirme işlemine hemen geçiyorum. Hamurumdan mandalinadan bir tık küçük bezeler alıyorum. Elimde yuvarladıktan sonra avuç içimde şöyle çekiştirerek hafif inceltiyorum ve peynirli iç harcımdan ilave ederek kenar kısımlarını güzelce birleştiriyorum sıkıca. Ve bu şekilde tepsime dizeceğim öncelikle.
Bu aşamada kapatma kısımlarını çok güzel bir şekilde birleştirmeniz lazım. Birazdan çünkü pekmezli bir suya bandıracağız. Pekmezli suya girdiği zaman ister istemez bir tık açılmalar olabilir. Bu yüzden hamurunuzu kapatırken güzel bir şekilde kapatmaya özen gösterelim. Bu şekilde tepside biraz mayalanacak. Mayalanma işleminden sonra pekmezli suya bandıracağız. O aşamalarını da anlatıyor olacağım sizlere birazdan. Eğer ben bu şekilde elimde yapamam diyorsanız hemen tezgahı çok az bir damla kadar yağla yağladıktan sonra aynı şekilde tezgahta hamuru açarak kapatma işlemini yapabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa o şekilde poğaçalarınızı şekillendirebilirsiniz. Şekil noktasında tamamen özgürsünüz. Arzu ederseniz yuvarlaklar şeklinde de hazırlayabilirsiniz. Bütün hamuruma aynı işlemi yaparak tepsimin içerisine poğaçalarımı alıyorum. Biraz tepsi mayası gelmesi için bekleteceğim. Hacimleri zaten büyümeye başlayacaktır. Sizler de bunu gözlemleyebilirsiniz. Bir taraftan hazırlarken bir taraftan kabarmaya devam edecektir hamurumuz. Şekillendirme işlemini tamamladım. Şimdi bir kase içerisine 2 yemek kaşığı kadar üzüm pekmezi alıyorum. Üzerine yarım su bardağından biraz fazla su ilave ettim. Şöyle bir karıştırıyorum öncelikle. Ve tepsi mayası gelen poğaçalarımızı önce bu suya bandırıyorum. Ardından hazırlamış olduğum susamın içerisine arkalı önlü veya sadece ön kısmını nasıl arzu ederseniz o şekilde bandırarak tepsiye dizebilirsiniz. Bütün poğaçalarımıza sırasıyla bu işlemi yapıyoruz ve tepsimize alıyoruz. Susamlı lezzetleri seviyorsanız mutlaka bu tarifimi deneyin derim. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen.
Hazırlamış olduğum poğaçalarımın artık son aşamalarına geldik. Üzerlerine bir bıçak yardımıyla ikişer üçer olacak şekilde çizikler atıyorum. Bütün poğaçalarıma aynı işlemi yaptıktan sonra 170 derecede ısıtmış olduğum fırında alt üst fanlı ayarda pişmeye göndereceğim poğaçalarımı. Bu aşamadan sonra artık bekletmemize gerek yok çünkü poğaçalarımızın mayalanma işlemi tamamlandı. Fırından mis gibi kokular gelmeye başladı. Gerçekten çok enfes bir tarif bu. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Hemen sizlerle şimdi poğaçalarımın iç dokusunu da paylaşmak istiyorum. Dışı çıtır çıtır susamların lezzetiyle, içi de yumuşacık dokusuyla gerçekten muhteşem bir tarif. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Yepyeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.